Merhaba arkadaşlar. Bugün size pergel yardımıyla bir doğru parçasına dikme inmeyi anlatacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir silgi, bir pergel, bir e, uçlu kalem ve bir gönye ihtiyacımız var. E, benim masamda bir paralel cetvel var. Paralel cetvel olmayan arkadaşlar da normal gönye ile doğrumuzu çizebilirler. Öncelikle yapmamız gereken iş, buraya ben bir doğru parçası çizdim. Bu doğru parçamızın uzunluğu on beş santimetre. Doğru parçasının hemen üzerinden bir beş santimetre üstünden bir A noktası aldım. A noktasından doğru parçasına e, dik inebilmek için ilk önce mesafesinden daha fazla pergel ucunu açarak, burası beş santimetreydi. Biz beş santimden biraz daha fazla açacağız. Bunu yaklaşık altı santim falan açabiliriz. Pergel ucumuzu açıyoruz. Pergelimizin sivri ucunu sıfıra, kalem olan ucunu da altıya getiriyoruz. Evet. Böylelikle pergelimiz merkezini A noktasına koyuyoruz. Diğer kısmını da burayı kesecek şekilde bir yay çiziyoruz. Şimdi yayımızı çizelim. Ekranda gözüksün diye yayın üzerinden biraz daha geçeyim. Evet. Bu çizdiğimiz yayda kesişim yerlerinde oluşan kısımları şöyle belirginleştiriyorum. Şimdi yayın kestiği yerleri pergel ucumu hiç e, kapatmadan, oynatmadan şimdi merkezi oralar alıyorum. Önce şurayı merkez alalım. Bir yay buraya çizelim. Daha sonra merkezin yerini değiştirelim. Diğer kesen noktaya yerleştirelim. Bir yay da buradan çiziyorum. Bu iki yayın kesişim noktasını da belirledikten sonra gönyem ile bu iki noktayı, A noktasını ve aşağıda kesişimde oluşan diğer noktayı birleştirdiğim zaman benim gördüğünüz doğru parçasına dik olacak şekilde bir dik inmiş oluyorum. Bunu kontrol etme, etmek için de gönyemizi şu şekilde getirip buraya dayadığımız zaman yatayda burası, dikeyde de burası olacak şekilde dik bir şekilde indiğini görüyoruz.